Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ya da ay Brawl Stars oynuyoruz. Ben girdiğimde videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Emir geliyor mu?
Bekleyin arkadaşlar, ben de ben de birazdan gireceğim. Daha daha hesap kuruyorum. Hesabımı alıyorum evet babamdan.
Gel. Tamam. Arkadaşlar Emir şimdi geliyor. Şarjdan babası şarjda bakıyordu, çıkardı şarjdan. Gidiyoruz şu an. Geldik. Kanka gel Emir. Geliyor arkadaşlar. Şu an açıyor telefonu. Arkadaşlar bu arada bugün sizlerle birlikte arkadaşımın ve benim görevlerimi bitirmeye çalışacağız. Yapar mıyız sence Emir?
Yaparız belki ya. Kim bilir. Belki ama yaparız.
Bence yaparız, yaparız. Mücadele yaparız değil mi? Benim on elmas gelecek. Sen yapar mısın?
Hı?
Mücadele var mı senin? Arkadaşlar bugün <laughs> mücadeleye bakın. Çok az kaldı. Arkadaşlar bir videoyu benim durdurmam lazım şimdilik.
Evet ar.
Evet arkadaşlar geldik. Emir şu an geliyor. Açıyor telefonu. Girdi. Emir telefonun sesini çıkmıyor. Arkadaşlar arkadaşımın şeytan gibi şerefsiz kardeşi gel. Ses yapabilir.
Hemen doğum günü.
Attım istek. Emir attım. Biraz sesini sıfır yap. Kız sesini. Hadi sıfır yap sesini. Dur sesini kız. Ya. Arkadaşlar Duru izin verirse oynayabileceğiz.
Sen buraya gel.
Şu an Allah.
Teyzem oraya da gelir. Ne istiyorsun? O size bir şey yapmıyor.
Arkadaşlar şu an çok
O sizin yanınızda oynamak istiyor. Kalk şunu alayım.
çok büyük sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar.
Dışarıda oynuyorsunuz. Üstünüzde geliyorsunuz yatağa. Geç şu tarafa ya. Kalk şunu alayım. Bak beni delirtmeyin ya.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Ha! Emir beni sinir etme. Tamam.
Emir hazır.
Ya.
Hazır. Hazır ver.
O bir şey yapmıyor.
Arkadaşlar başlıyoruz.
O orada.
Sesini kıssın.
Yemek saati.
Duru sen de sesini kıs kızım.
Evet, sıfır yap. Sıfır yap.
Bak onlar da sessiz oynuyor kızım. Hadi.
Hadi Duru.
O yüzden seni istemiyorlar. Sesini kıs istiyorlar kızım. Sen de burada dur.
Arkadaşlar müsaade ederlerse oynayacağız.
Tamam.
<laughs> Uy adamlar birazcık.
Bak, bak Duru kısacak abileri.
Arkadaşlar atlıyoruz üstüne.
Değil mi kızım?
Hop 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 Allah Allah Allah.
Hadi kız. Tamam. Kısmadığın için seni istemiyorlar.
Emir tek sen kaldın.
Sesini kıs, seni istiyorlar kızım.
Hadi alırsın. Hadi Emir alırsın.
Sabır ya.
Arkadaşlar Emir almayı deniyor.
Benim başıma bela geldi.
Hayır. Oğlum orada özel gücünü kul orada özel gücünü kullansaydın alırdın ya.
Arkadaşlar atlayamadık. Oğlum atlayamadım.
Değil mi? Orada özel gücünü kullandı ya Joker.
Tamam patates.
Emir oğlum niye gittin ya?
E oğlum canını azaltıyorum. Siz de gelsenize.
Of ya. Arkadaşlar maçı yenildik ya. Yenildik maçı.
Evet arkadaşlar yenilmiş olabiliriz. Tamam. Bir,
Bu da çok da.
Arkadaşlar üçten geri sarıyorum. Herkes beğenip abone oluyor. Hadi Emir sen say.
üç, iki, bir, sıfır.
üç, iki, bir, sıfır. Yapıştırın aboneler, beğenileri, aboneleri, beğenileri, aboneleri.
Peki da güzel.
Hadi yapıştırın arkadaşlar.
Sizin için çok güzel oynayacağız şimdi.
Arkadaşlar kanalımızı herkes izliyor ama hiç kimse abone olmuyor.
Evet arkadaşlar abone olun ya.
Lütfen kanalımıza abone olun.
Biraz abone olun. Biraz ya.
Kiyas güzel ya.
Hadi arkadaşlar lütfen. Koku Mali.
Bakın sizin için çok güzel oynuyoruz.
Hepsi var.
Evet şu mal Emir hep ölüyor.
Hayır arkadaşlar yalan.
Aldım hepsini arkadaşlar. Şu Gus da hiçbir şey yapmıyor. Boş boş duruyor şurada. Bak kaçıyor Gus. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz siz ya? Hop, hop, hop.
Hani kiyas bu?
Allah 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 kaç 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 kaç.
Öldük. Geberdi salak.
Kaybettik. Kaybettik.
Güzel ya.
Kaybettik. Baka mı? Adamın adı Baka. Ya dibine vursana. Oğlum.
Çocuklar biraz sessiz.
Hadi hadi alırsın. Arkadaşlar Gus bakalım alacak mı?
Sessiz aşklarım.
Gus alacak mı arkadaşlar? Arkadaşlar alamıyor.
Tavuk.
Ya adamın niye dibine giriyorsun? Özel güç açtı bir tane. Vur! Oh be.
Evet arkadaşlar aldık bu eli. Yes.
Aa görevim bitti arkadaşlar yanında gördüğünüz gibi. Hemen büyük kutu geldi bana.
Evet benim de birazdan bitecek.
O, lan iki tane gelmiş arkadaşlar. Ne kadar? Gelmedi ya. Onu elmasımızda aldım. Oğlum ben mücadeleye devam edebiliyorum. Oğlum ben bir hemen... Senin mücadele bitti mi?
Ev soğuk mu?
Tamam oğlum dur. Arkadaşlar ben hemen mücadele yapacağım. Sonra arkadaşımla oynamaya devam edeceğiz. Sen bir tur atacaksın değil mi? Aa, şuradan. Arkadaşlar iki hatta da yenemezsem yani.
Sonucum.
Bay bay.
Çocuklar bağır.
Top.
Arkadaşlar gidiyoruz. Oyun başlıyor başladı. Ya abi yenildik ya.
Ay yanlış çek.
Oha yuh. Nasıl alalım biz onları ya? Hop. Aldık arkadaşlar oradaki Penny'yi.
Yemeğine git.
Arkadaşlar tam meteor düşecek.
Tom.
Kafasına düştü. Arkadaşlar gol. Gol attık.
Öyle tutunma.
Bir gol daha atarsak arkadaşlar maç bizim. Oo, öldüm. Gel hadi it onları, it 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 it. Vur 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 vur.
Öyle yeme. Şöyle yeme.
Arkadaşlar hadi lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin.
Bak şöyle yeme.
Yendik maçı be. Bitti mücadele arkadaşlar. Tebrikler, mücadele kazandın diyor.
Bak. Tamam.
Aldık. Bunu da alalım. Bitti.
Bitti mi yemeğine? Bunun yemeğini bitmiyor.
Arkadaşlar hemen şunu koyalım. Koyduk. Şimdi de güç puanımızı verelim şuna hemen.
Kokusu.
Neye versek? Aa Emir bak. Sen kaçıncı kademeye girdin?
Ha?
Annem yaptı ben.
Sen kaçıncı kademeye girdin?
yirmi altı.
Dur ben.
Hızlı
otuz altı. Aa niye başladın?
Ha?
Niye başladın?
Sen maçı bitirdin.
Evet.
Yendin.
Yendim mücadeleyi.
Yendiniz mi?
Evet. Arkadaşlar şu an arkadaşım şimdi mal gibi on beş saat bekleyeceğim. Öldü zaten. Hemen gelin izleyelim onu da.
Tam düştü.
Dur bize niye gösteriyor ya?
Tam düştü.
Arkadaşlar giriyor göstermeye. Heh.
Evet arkadaşlar ben Crow'um.
Arkadaşım öldü. Ha, Cross'un search.
Evet.
Arkadaşlar yanıltıyor search.
Şu,
Öldü yani.
şu, şu, şu.
Zaten zaten önceki maçta o search'tü. Rosa da onu alamazsa zaten.
Şi.
Yuh. Bu arada arkadaşlar Noah birin hesabını banlayabilirler değil mi?
No pis.
Bak sizde Rosa var ya, bak Noah bir. Onu banlayabilirler.
Niye? Ne?
Oğlum belki evinin adresidir.
İki tane şunu şuralım. Şunu.
Arkadaşlar Emirlerin maçını bekliyoruz şu an bitmesine. Bu da yenildiği için salak. <laughs> Kaçıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Laba, liba, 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 liba,
Bana para ver, bana para ver. Arkadaşlar böyle ben salak görmedim ya. İçine giriyor. Bakın gördünüz mü?
bla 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 bla
Çok salak. Arkadaşlar bitti maçlara. İşte atacağım şimdi. Attım. Emre. Oğlum benim görüntüm öyle değil ki.
bla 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 bla.
Hı.
Arkadaşlar ben Sam seçeceğim.
Tam.
Sam. Bildiğiniz gibi ben Sam çıkardım. Şuradaki mega kutudan. Hani bin beş yüz mega kutu gelmişti şuraya. Onu açtım, ben çıktı, oyun dondu.
Ulan elmas kapmacaya niye gidiyorsun bak. Bak fark etmişlerim elmas kapmaca. Çifte, çift hesaplaşma. Başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha din söylüyorum. Abi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi Emir?
Evet.